Yeniden başlasın, burada kalmasın.
Lüleburgaz'ın özgür, bağımsız ve kahraman bireyleri, nasılsınız? Hoş geldiniz. Güç verdiniz. Teşekkür ediyorum. Sizi seviyorum. Özgürlük korkakların hakkı değil. Bağımsızlık zaten onların başaracağı bir şey değil. Demokrasiyi korkaklar yaratmadı. Korkakların yapabileceği bir şey değil. Onun için tiranlar, diktatörler ve oligarklar insanları korkutur. Korkutur ki onlar özgürlük talep etmesin. Korkutur ki onlar daha fazla demokrasi istemesin. Onlar istedikleri gibi yönetsinler, istedikleri gibi yapsınlar ve halk onlar için bir koyun gibidir. Onlar ne derse halk onlara uysun. Demokrasinin olduğu ülkemizde 100 yıl sonra geldiğimiz nokta halkın kendi kendini yönetmesi yerine birilerinin iradesine teslim edilmek istiyor. Bunu kabul ediyoruz mu? Asla kabul etmiyoruz. Çünkü biz gücümüzü Atatürk'ten aldık. Özgürlüğümüzü, bağımsızlığımızı, bu ülkenin bütünlüğünün sözünü ona verdik. Cumhuriyeti sonuna kadar yaşatacağız dedik. Evet, bizi yönetenler istedikleri gibi istedikleri adayları atayıp siz nasıl buna oy vereceksiniz, vermek zorundasınız diyemezler. Buna izin veremeyiz. Biz koyun değiliz. Onlar çoban değil. Sizler de sürü değilsiniz. En ufak bir meclis üyeliği için bile yapılanları hep beraber gördük. Sahte oylar, sahte mühürler, bir sürü kafa kol ilişkileri, ben sana sen bana ilişkileri, güya onlar halkı temsil edecek, halkın iradesini yansıtacaklar. Öyle mi? Öyle mi görünüyor? Peki Lüleburgaz halkı buna sessiz mi kalacak? Evet mi diyecek? Hayır. Duyamadı bazıları, evet mi diyeceksiniz? Evet, hayır diyeceğiz. Bunca yıl sonra beni tekrar sokaklara döktünüz. Teşekkür ediyorum. Yolda yürütmediniz. Görevde olmadığım sürenin sorumluluğunu bana üstlediniz. Dediniz ki bundan sen sorumlusun. Peki, o zaman ben yapmadıklarımdan sorumluysam yapacaklarımdan sorumlu olayım. Sizin desteğinizle yapacaklarımızı zaten anlatıyoruz. Dünyada ilk defa yapılacak bir şeyi. Artık biz dedik ki bu partileri yönetenlerin tek başına yapacağı bir iş değil. Bir ilçede belli sayıda meclis üyesinin karar vereceği konu değil. Bu kentte yaşayan herkes bu kentin yönetiminde söz sahibi olmalı. İlk defa bir şey yarattık.
Geleceğekatil.org yani Dijital Meclisi. Bakıyoruz, üretim alanında Endüstri 5.0'a geldi. Robotlarla her şey elektronik olarak garip bir hal aldı. Evet, Japonlar toplum alanında toplum 5.0'ı yarattı. Süper akıllı toplumu. Yani bu endüstri çağında, bu dijital çağda böyle toplum nasıl olmalıyı yarattılar. Evet. Ve bakıyoruz ki yönetimler, yani bizi yöneten siyaset sistemi Endüstri 5.0'ın, toplum 5.0'ın çok gerisinde kaldı. Hala ilkel yöntemlerle bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Peki buna çare nedir? Habitat toplantılarında bunlar için karar vermeye çalıştılar. İlk önce Genel Gündem 21'i yarattılar, başaramadılar. İstenen tek şey halkın yönetime katılmasıydı. Sonra kent konseylerini oluşturdular. Lüleburgaz ilk kent konseyi örneğini verdi. Ve bugüne kadar da devam etti. Bugün bakıyoruz, artık toplumlar siyasetçilere güvenmiyor. Siz güveniyor musunuz? Hayır. Güvenmiyoruz. Siyaset sistemine güveniyor muyuz? Hayır. Peki güvenmediğimiz bir sistem içerisinde demokrasiyle yönetileceğiz ve bizi yönetenleri seçsinler diyeceğiz. Nasıl olacak? Diyorlar ki örgütlerimizin dediğini yapacağız. Örgütlerini seçiyor. Açık ara farkla sen kenara çekil diyor liderim. Ya ne olduğu belli olmayan bir takım işler. Kim bana yakın, kim beni kurultayda destekler, ben seni atayım, sen beni seç, ben seni atayım, sen beni seç. Halk. Halk nerede? Halkın istekleri, talepleri nerede? Kim bunlara cevap verecek? Hangi yürekle cevap verecek? Hepimizi sindirdiler, korkuttular. Kimseye itiraz etmesin istiyorlar. İstiyorlar ki seni biz parti üyesi yaptık, işte sana bir aidat verdik. Sen buraya aitsin, şimdi bizim bölgemizde yürü ve bununla gurur duy. Aa bak itiraz edersen olmadı. Peki demokrasi nasıl olacak? Ne dedi bize Atatürk? Cumhuriyeti korumak için elinden gelen her şeyi taşla, sopayla, yumrukla, neyle mücadele edeceksen edecek. Ve ülkemizin geldiği durum çevremize baktığımızda ülke parçalanma noktasına giderken birileri oturdukları, rahat oturdukları koltukta saltanatlarının sürmesini istiyorlar. Buna izin verecek miyiz? Hayır. Vermeyeceğiz. Biz Suriye gibi mi olalım, Irak gibi mi olalım, Libya gibi mi olalım, kasaba kasaba ayrılalım mı? Biz birlik ve beraberlik içerisinde olmak istiyoruz. Hep beraber bu ülkede mutlu günleri yaşamak istiyoruz. 25 yıl önce bir tek sözle çıktım. Anneler, oylarınızı çocuklarınız için kullanın dedim.
Ve 20 yıl boyunca çocuklarınız için, gençleriniz için, sizin için mücadele ettim, çalıştım. Etrafımızda olmayan hiçbir şeyi, başka belediyelerin başaramadıklarını başardık. Birçok ödül aldık dünyanın her yerinden. Birleşmiş Milletler dahil olmak üzere. Kaynak yarattık, kendi öz kaynaklarımızla yaptık, borçlanmadık. Ve şimdi sizler bu coşkuyu tekrar istiyorsunuz, gözlerinizde bunu görüyorum. Tekrar istiyor musunuz? Birileri duyuyor mu? Uyuyanları uyandıracağız. Korkuya izin vermeyeceğiz. Kim ki korkuyorsa, ben falanca partinin üyesiyim diyorsa hiç çekinmesin, gelsin. Onun parti üyeliği onun meselesi. Biz buna bir şey demiyoruz. Ama şunu diyebilmek zorundayız biz. Özgür ve bağımsız yaşamak için yanlış yapanlara yanlış yapıyorsun demeliyiz. Yoksa onlar bizi koyun gibi gütmek istiyorlar. Buna izin veremeyiz. Asla. Buna izin vermeyeceğiz. Hep birlikte Lüleburgaz'ı yeni baştan, kaldığı yerden yeni baştan yaratacağız. Projelerimi hashtag geleceğe katıl da izliyorsunuz, sizlere ulaştırıyoruz sosyal medyadan. Hayır, bu yetmez. Şimdi ben sizleri gelecegekatil.org sitesinde belediye meclis üyesi olmaya çağırıyorum. Dijital meclisimize. Herkes burada olabilir. Burada önerilerini sunabilir. Burada tartışılabilir. Evet, bunları gezip anlatacağız. Bunun başka yerlerde örneği yok. Türkiye'de yok, dünyada yok. Ve bunu başaracak olan çağdaş Lüleburgaz halkı, yani sizlersiniz. Ben sizlere güveniyorum ve inanıyorum. Ve diyorum ki elimizden alınan özgürlükleri tekrar geriye alacağız. Bağımsızlık bizim karakterimizdir. O nedenle bir kere daha haykırıyoruz. Gençlerimiz için, çocuklarımız için, annelerimiz için, geleceğimiz için gelin geleceğe katılın. Geleceği birlikte yaratalım. Yarattığımız gelecek bizim yarattığımız gelecek olsun. Başkalarının bize sunduğu sınırlı imkanlar değil. Makarna kömür meselesi değil. Un yağ meselesi değil. Bu özgürlük meselesi. Bunlara hiçbir şeyle değişemeyiz. Eğer özgürlüklerimiz giderse her şeyimiz gider. Şimdi bir kere daha diyorum. Lüleburgaz'ı yönetmek için bilgiye ihtiyaç var. Lüleburgaz'ı yönetmek için tecrübeye ihtiyaç var. Lüleburgaz'ı yönetmek için her şeyden önce beceriye ihtiyaç var, liyakate ihtiyaç var. Bu liyakat sizce bende var mı? Evet. Bilgi beceri var mı? Evet. Bunu yaptık. Tekrar yapabilir miyiz? Evet. Bütün projeleri çocuklarımız için hayata geçirebilir miyiz? Sizler var olduğunuz süre içerisinde bunların hepsini yapmaya ben hazırım. Bir kere daha teşekkür ediyorum. Geldiniz, onur verdiniz, gurur verdiniz. Teşekkürler ediyorum hepinize. Hepinizi seviyorum.
Yeniden başlasın, burada kalmasın.